Uzat parmağını. Allah Allah.
Ne oldu?
Parmak izin okunmuyor. Kaldır parmağını. Tekrar bas.
Akıl unutsa da kalp unutmuyormuş sahiden. İçimdeki tarif edemediğim bu eksiklik meğer hayatımdaki en değerli parçam kızımmış. Onu hatırlamıyorum ama hissediyorum. Onun için dönmek istedim buraya, şimdi anlıyorum. Bir anne asla yavrusunu bırakıp gitmezmiş. Kim olduğunu bilmese bile çocuğu için her şeyi göze alırmış. Gerekirse kendinden bile vazgeçermiş.
Bu nasıl olur ya? Ver bakayım elini. Bu parmakları neden böyle?
Ee, şey, benim deri hastalığım var da. Hizmetçiyim ben, deterjan deyince böyle oluyor. Bakın hatta şuralarda da var.
İyi de ben bu şekilde kimliğini doğrulayamam ki. Hem nereden bileceğim ben senin Defne Ceyhan olduğunu? Merve, hanımefendiye yüz taraması yapalım. Kimliğini de tespit edelim.
Bakın ben gerçekten suçsuzum.
Şöyle geçin. Eşyalarınızı da şuraya bırakın lütfen.
Barış.
Selim neredesin sen? Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Geldim işte. Al. Anca hazır oldu, ne yapayım?
Bana bak. Bir sorun çıkmaz değil mi? Anlamazlar.
Sen rahat ol. Ben işimi sağlam alırım. Kralı gelsin anlamaz.
Sen beni dışarıda bekle. Memur bey.
Ne oluyor, sen kimsin?
Ben Defne Hanım'ın yakınıyım. Size kimliğini getirdim.
Tamam, doğru söylüyormuşsun. Ama bu hırsızlık suçlamasıyla burada olduğun gerçeğini değiştirmez. Savcılığa sevk edileceksin. O zamana kadar da burada bizimlesin. Hanımefendiyi nezarete götürelim.
Defne, sakın korkma tamam mı? Seni burada bırakmayacağım, çıkaracağım. Duydun mu beni? Defne, yalnız değilsin, ben buradayım.
Azra Karaaslan benim. Leyla benim kızım. Emirhan da. Ne oluyor? Savcılığa mı gidiyoruz?
Yok, serbestsin.
Nasıl yani?
Yat kalk dua et, seni seven biri varmış. Kapıda bekleyin, emanetten eşyalarınızı alalım.
Hanzade Hanım, siz... Ama nasıl?
Ne diyor avukat? Çıkartabilecek mi ablayı?
Bilmiyorum Selim. Yolda geliyor.
Abla?
Hanzade Hanım, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Sağ olun, bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Tabii ki unutmayacaksın. Sen de bilirsin ki bu hayatta hiçbir iyilik karşılıksız kalmaz, öyle değil mi? Benim de senden bir isteğim olacak. Ama sen şimdi güzelce dinlen. Yarın sabah ilk iş benim yanıma gel.
Defne.
Barış.
İyi misin? Defne, ellerine ne oldu?
Yaktım.
Neden yaptın bunu kendine?
Leyla için. Barış, ben kim olduğumu öğrendim. Azra Karaaslan benim.
Önce annem gitti. Sonra da Defne. Sence geri dönecekler mi Peri? Ne olur geri dönsünler. Neredesin anne? Neredesin Defne?
İyi misin?
Değilim. Hiç iyi değilim. Benim bir kızım varmış. Hiç hatırlamadığım bir kızım. Canı yandı mı hiç? Canı yandığında ben ne yaptım peki? Ağladığında nasıl sakinleştirdim onu? Ben kızıma nasıl seslenirdim Barış? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey.
Defne. Lütfen sakin ol biraz.
Ya benim bir ailem varmış. Bir kızım, bir kocam.
Aslında benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Kaç gündür, ben kaç gündür kızım gözümün önünde. İnsan çocuğunun sesinden, gözünden, kokusundan, saçından tanımaz mı ya? Kim bilir ben yokken neler yaşadı. Allah'tan Emirhan iyi bir baba, Allah'tan.
O kadar emin olma derim. Sonuçta Emirhan'la her şey yolunda olsaydı kızını arkanda bırakıp o evden kaçmazdın.
Ama bırakmışım işte. Ona dair en ufak bir anıyı bile silmişim hafızamdan. Bak onu çok seviyorum ama sanki bir anne gibi değil.
Tamam. Defne. Bak lütfen kendini bu kadar hırpalama.
Bu olanlar senin suçun değil. Üstelik kalbin onu hatırladı zaten. Sen değil miydin Leyla havuza düştüğünde onu hissedip kurtaran? Sonra sanki ayaklarım beni o parka götürdü diye Leyla'yı bulduğun günü anlatan.
Kaç gündür, bak kaç gündür kızım gözümün önünde anne anne diye sayıklıyor. Ben, ben bir yabancı gibi aptal aptal onun annesini aradım. Aptal kafam!
Yapma, yapma.
Aptal kafam, aptal kafam. Aptal kafam nasıl hatırlamam ya? Nasıl hatırlamam ben onu? Bundan sonra ne olacak peki? Hiçbir şey hatırlayabilecek miyim? Kızımla olan anılarım geri gelecek mi? Günün birinde ben tekrardan anne gibi hissedebilecek miyim? Leyla benim gözümün içine bakıp Defne değil de anne diyecek mi bana? Cevap versene doktor. Benim, benim hatırlamam lazım. Benim her şeyi hatırlamam lazım.
Hatırlayacaksın Defne.